Kim kimi aldatmış, kim nerede nereye gitmiş, kiminle kim hangi e, günah olan fiili işlemiş, bunları televizyondan çocuklarımız ve bizler görüyoruz.
Bugün hakikaten her birimizin elinde bir akıllı telefon var. Bazen bakıyoruz üç beş dakika bakacağımız yerde bir saat geçmiş. Doğru mu? İşte bu bağımlı olduğumuzu gösteriyor. Hakikaten bu manada ha faydalı işlere bakıyorsak sorun yok. Ama faydasız işlerin faydalı işlerden daha çok olduğu ve öne geçtiği görülürse bu sefer biz neredeyiz? Ziyandayız demektir. Onun için bu bağımlılıkla ilgili bir bilinçlendirme, şuurlandırma, bu anlamda toplantılar yapılarak herkes de kendi iradesine gerekirse dur diyerek ne yapması lazım? Bir çeki düzen vermesi lazım tabir yerindeyse. Halbuki Cenab-ı Allah diyor ki sizi Allah'ı zikretmekten, Allah'ı anmaktan alıkoyan şeylerden uzak durun diyor. O telefon, o televizyon, o yanlış işler bizi eğer Allah'ı anmaktan alıkoyuyorsa yanlış yoldayız demektir.
Bizim sağlık problemleri başlar. Çocuklarımıza bir şey e, dediğimizde ya da nasıl söyleyeyim, markete göndersek ya da hadi çık dışarıda oyun oyna falan desek, kim çıkacak şimdi ya? Markete de gidip gelinmez ki, niye ben gidiyorum? Biz kendimiz için düşünürsek e, bu merdivenleri şimdi kim çıkacak? Aşağıya inmese miydim, evde birazcık daha telefonla mı meşgul olsaydım gibi sözler bizim sağlık problemlerine başladığını gösterir. Sonrasında gözlerimizde kızarıklıklar, zihnimizde bulanıklıklar ve baş ağrısıyla birlikte e, sağlığımız bozulmaya başlar. Oturma düzenimizde bozukluklar olur, eğri oturmaya başlar, omurgamız bozulur. Çocuklarımızda eğri bir oturuş vardır değil mi? Şöyle bir kamburlaşmıştır çocuklarımız sürekli bilgisayarın başında olmaktan.